Merhaba sevgili Scroll T V izleyenleri, ben Melih Bilgin ve yine bir Hırdavat bölümüyle karşınızdayım. Yanımızda her zaman olduğu gibi Ali Yavuz Şahin var ve kendisi bize yine bir ürünü tanıtacak. Evet Yavuz, bugün bize ne getirdin?
Evet Melih, bugün e, görmüş olduğun gibi Full H D bir L E D T V ile karşı.
Aslında ne getirdiğin aşikar da hani modelini, ismini sorayım diye söyledim.
Evet, Philips'in e, L E D T V modellerinden bir tanesi. kırk inç büyüklüğe sahip. E, ürün ismini ben de ezberleyemiyorum aslında. Hemen elimdeki kağıttan okuyayım. kırk P F L yedi yüz altmış beş H modeli.
Model adı.
E, evet, pek akılda kalıcı değil ama e, bu modelden birkaç tane var zaten Philips'in elinde.
Pek akılda kalıcı değilmiş, haklısın. Hı hı.
kırk inç L E D T V dendiği zaman bu model karşılarına çıkacaktır. Philips kırk inç L E D T V dendiği zaman Türkiye'de satışta sunuldu şu an.
Hı hı.
Uygun fiyatta da satışa sunuluyor.
Hı hı.
E, istersen ürünün biraz teknik özelliklerinden bahsedelim.
Evet, başlayalım.
Full H D olduğunu söyleyelim ürünün.
Hı hı.
Bu ne anlama geliyor? E, bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen çözünürlükteki filmleri oynatabiliyor bu.
Hı hı.
Çözünürlükteki videoları oynatabiliyor. Bu da kullanıcının daha iyi bir video deneyimi sağlamasını e, yarıyor. Şu görmüş olduğunuz e, şu an Batman'in e, video fragmanı var.
Hı hı.
Oyununun fragmanı. Bu yedi yüz yirmi p görüntü kalitesinde. Bunu da hemen belirtelim. U S B üzerinden oynatıyoruz şu an.
Evet, U S B üzerinden.
E, U S B disk üzerinden e, T V üzerinde M K V ve D V X dosyalarını oynatabiliyorsunuz.
Yani herhangi bir arada bir oynatıcıya gerek yok. Direkt U S B bağladığımız zaman gösterebiliyoruz.
Evet. Evet. Eskiden biliyorsun koca koca cihazları bağlardık.
Evet.
E, L C D televizyonların alt tarafına. Artık ufacık bir U S B üzerinden kolayca dosya oynatabiliyoruz.
Evet.
E, Philips'in sunduğu teknolojilerden biraz bahsedeyim istiyorsan. E, burada Philips ambiligh Spectra iki teknolojisini sunuyor ve aynı zamanda da Pixel Precise e, iki teknolojisi var bu televizyonun üstünde, L E D T V'nin üzerinde. Ambilight Spectra iki izleme deneyimimizi geliştirmek için Philips'in sunduğu bir teknoloji. Ambilight teknolojisi birkaç yıldır devam ediyor. L C D televizyonlardan beri geliyor. Bunun yanı sıra evet, patentli teknolojisi başka markalarda yok.
Philips'in patentli teknolojisi. Başka markalarda bulunmuyor.
Ee, bunun yanı sıra e, Ambilight bir de bunun yanına Spectra teknolojisini eklemiş ve ambiligh Spectra iki teknolojisini birlikte sunuyor. Ambilight ışığın rengini ayarlayarak bu e, sağ ve sol taraflarında bulunuyor televizyonun. Duvara yakın tuttuğunuz zaman bir hüzme yaratıyor, ışık hüzmesi yaratıyor sağ ve solunda ve siz ekranı daha büyük ve daha net, daha e, parlak bir şekilde izleyebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu gerçekten güzel düşünülmüş bir teknoloji. Birkaç yıldır da
Televizyonun e, görüntü kalitesini, yani görüntüdeki kaliteyi oluşturduğu ekstra bir ambiyansla daha da e, fark edilebilir hale getiriyor diyebiliriz.
Hı hı. Evet, yani izlediğiniz alandan ayrı bir alan yaratıyor bu hüzme size.
Hı hı.
Şu sağ ve sol tarafında var bu televizyonun. Bazı televizyonun tümünde var.
Üst taraflarına doğru.
Onlar genelde yirmi bire dokuz modeller oluyor.
Hı hı.
Tam Bir film deneyimi sunmak için e, tasarlanmış aslında.
Aynı zamanda maç izlerken de tabii yeşil oluyor aydınlatmalar.
Evet, yeşil oluyor. E, o da ayrı bir his sunuyor zaten.
Hı hı.
Bunun yanı sıra dediğim gibi Pixel Precise e, H D desteği de var bu televizyon. Bu ne anlama geliyor? Bu destek Philips'in yeni sunduğu bir destek aslında. Hareket detaylarının keskinliği daha da belirgin bu televizyonlarda. Tabii ki L E D teknolojisinin L C D teknolojisine göre bir artısı var. Bu da L E D teknolojisinde sunulmuş yeni bir e, teknoloji. Hareket detaylarının keskinliği daha da rahat bir izleme olanağı, daha canlı, gerçek hissi veren videolar izlemenize olanak sağlıyor. Hemen ürünün tepki süresinden bahsedeyim.
Hı hı.
iki milisaniye tepki süresi var. Artık standart haline geldi iki milisaniye pazarda.
Evet, pazarda hem monitörlerde hem televizyonlarda.
Bu ürünün aynı zamanda yüz hertz'de e, yenileme frekansı desteği bulunuyor. Bu da standart haline geldi.
Hı hı.
E, hemen şunu da belirtelim. Bu televizyon üzerinde e, surround bir ses sistemi kullanılmış. yirmi watt R M S gücünde. Arka taraflarını hemen çevirirsek ürünün arka taraflarında surround ses sisteminin çıkışlarını da görebiliyorsunuz. Surround ses sistemi bu Full H D televizyonun video kalitesinin sunduğu video kalitesinin yanı sıra ses deneyiminin de oldukça iyi olmasını sağlıyor. Bu sayede
Tabii harici bir hoparlör alma gerekliliğini de ortadan kaldırıyor.
ortadan kaldırıyor. Çok rahat televizyon aldığınız zaman sanki bir harici hoparlörden surround ses deneyimi yaşarcasına bir izleme keyfine sahip oluyorsunuz bu televizyonla birlikte.
Benim dikkatimi çeken nokta da biraz tabii e, tasarımının da hoş olması.
Evet.
Genelde bu ürünlerde plastik çerçeve görüyoruz ama bunda e, çerçeveyi de alüminyumla, fırçalanmış alüminyumla kaplamışlar.
Evet. Hı hı.
Bu televizyon tabii görüntüsünü e, daha da şık hale getirmiş. Çünkü artık evlerde televizyon da oldukça geniş yer kaplıyor. Görüntüsü de önemli tabii ki.
Hemen şunu da ekleyeyim. Ürünün D L N A desteği e, mevcut. D L N A desteği sayesinde e, Wi-Fi D L N A desteği olan bir cihaz üzerinden görüntü aktarımı veya ses aktarımı sağlanabiliyor bu cihaz üzerinden.
Kablosuz olarak, evet.
Evet. Ayrıca Philips'in Net T V diye bir e, içerik ağı bulunuyor.
Hı hı.
Bu içerik ağı da bu televizyon üzerinde mevcut. Bu sayede Philips'in çevrimiçi servislerine çok rahat erişebiliyorsunuz. Filmler izleyebiliyorsunuz, oyunlar oynayabiliyorsunuz. E, akıllı televizyonlar günümüzde biraz da farklılaşmaya başladı normal televizyonlardan biliyorsun. Birkaç marka daha Türkiye'de akıllı televizyonlarını sundu. Philips de bu akıllı televizyonlarını sunan markalar arasında yer alıyor.
Yani internete de bağlanabiliyoruz telefon, televizyonda.
Evet, internete bağlayıp bir browser üzerinden web sayfasını da çok rahatlıkla açabiliyorsun.
Hı hı. Televizyonlarda tabii en önemli konulardan biri de üstünde bulunan çıkışları. Philips'in bu ürününde acaba hangi çıkışlar sunuluyor?
Ee, daha önce söylemiştik, U S B girişi var cihazın e, ve, ve medya dosyalarına destek sunuyor. U S B girişinin yanı sıra Ethernet girişi bulunuyor. Tabii ki Wi-Fi bağlantısı olmadığı için cihazın Ethernet girişi üzerinden Philips Net T V'ye bağlanmak için e, bir bağlantı gerekiyor. Bunu da Philips Ethernet ara birimle çözmüş.
Hı hı.
Ve bunun yanı sıra iki tane SCART girişi var. E, V G A girişi var.
Ve üç tane de H D M I girişi bulunuyor. Gerçekten iyi düşünülmüş genişleme yuvaları sunulmuş. Philips'in hemen ekranın arka tarafında sol bölümde yer alıyor.
Hı hı.
U S B de çok rahat takılıp çıkartılabilecek bir bölümde yer alıyor. Sol taraftan kolaylıkla erişilebiliyor.
Bu önemli aslında çünkü televizyona monte ettiğimiz zaman bazen bazı girişlere ula- ulaşmak oldukça zor oluyor.
Hemen şunu belirteyim. E, giriş çıkışlar çok önemli biliyorsun. Bunun yanısında açma kapama tuşu da çok önemli.
Hı hı. Evet, bu da önemli.
E, faktörlerden bir tanesi. Normalde televizyonunuzu e, kapattığınız zaman tam olarak kapatmıyor. bir watt gibi bir elektrik harcamasıyla devam ediyor. Işığı da yanar zaten.
Hı hı.
Ama Philips bunu da düşünmüş ve şu alt bölümde hemen alt bölümde şurada açma kapama tuşunu konumlandırmış. Eğer e, kumandası yoksa, kumandası uzakta bir yerdeyse hemen şu arka bölümünden, sağ taraftaki arka bölümünden televizyonda kumanda edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bunu da ekleyelim. E, L E D T V'ler arasında uygun fiyatla da satıldığını söyleyelim bu e, televizyonun. kırk inç büyüklüğü var. Tekrar belirtelim. Philips'in. Gerçekten güzel bir televizyon. Biz e, izlerken hatta PlayStation üçte Full H D e, oyunları izlerken oldukça büyük deneyim aldık.
Hı hı. Oyun oynama deneyimi de yaşadık. Hı hı. Hı hı.
E, okuyucularımıza yorumuna bırakıyoruz artık bundan sonrasını.
Evet, verdiğim bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bugün sizlerle birlikte Philips'in L E D T V'sini mercek altına aldık. Bir başka incelemede görüşmek üzere.